Herkese merhaba arkadaşlar, ben BUĞRA. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağım. Bu oyunda e, genellikle çok alamadığımız üç tane bir şeylerden alacağım. Mesela örneğin şuradaki helikopter, bir de belki on kişiden dokuz kişinin belki birazcık belki bildiği e, iki tane şey göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi hemen direkt birinci şeyimizin yanına gelelim. Bunu herkes biliyordur. Ama belki sürmeyi değil. Bu arada arkadaşlar bu oyunun linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. <clears throat> Ve arkadaşlar bir de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, şimdi videoya bir geçelim biz. Buradan şurada bir yokuş vardı. Hop, hop, hop. Direkt şuradan bir çık. Allah. Öl, ölme ölme ölme. Geliyorum arkadaşlar ben. Ve evet arkadaşlar oraya geldim. Ee, benim arkadaşlar size tavsiyem o helikopteri almak için buradan arkadaşlar bir arabayla geçin. Arabayla e, geçtiğinizde yani yüzde yüz bir ihtimal bunu alabilirsiniz. Yüzde yüz bir ihtimal böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu alması hiç zor değil. Yani hiç zor olan bir şey değil. Ama sürmesi birazcık zor. Ee, bununla beraber arkadaşlar şimdi diğer hedefimize de geçelim isterseniz. Ama dur şunu bir patlatalım arkadaşlar. Benim çok içimde kaldı şu. Dur. Heh. Of. Adam öldü ya. Ee, hop arkadaşlar şunları da öldüreyim ben. Of çok iyi. Ama dur şurada bir tane daha var. Adam ölmedi mi şimdi? O adam ciddi ciddi ölmedi. Ha şimdi öldü. Neyse. Gidelim abi biz. Hop arkadaşlar. Ee, şimdi sıradaki gideceğimiz yer ise arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Şurası. Evet arkadaşlar orası. Direkten oraya gidelim de. Ama bundan gidilmiyor. Çünkü hani gidiliyor da şey göstermiyor arkadaşlar. Burada şurada bir şey varsa alalım. Bu kayalıkların üstünde genelde bir şey var, onu alınca para veriyorsun. Aha var. Mesela.
Mesela bunu al. Sonra da atlarız artık. Ben bunu arkadaşlar zaten ben bunu çok önceden beri biliyordum. Ben bunu çok önceden beri çalmıştım. Dedim bunun videosunu çekeyim. Ne oldu ne? Neyse. Tamam abi. Dur şurada. Ha bu. Oha be kardeşim. Ben buradan mı atlayacağım şimdi? Dur şu helikopteri alalım. Ya da nasıl atlayacağız buradan? Buradan atlayamayız büyük ihtimal. Ama şöyle yaparsak büyük ihtimal atlarız. Hadi yuvarlan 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 yuvarlan. Oh, aferin, çok iyiydi. İyi deneme kardeş. Gel şimdi şuradan bir tane araba çalalım. Ya da motor ya da araba. Dur gel. Lan durmanı emrediyorum. Dur. Bir dakika. Lan. Hop. Bu arada o oyunda. Oha. Yuh. Tamam özür dilerim. Bu arada şunu kapat da. Abi. Tamam radyo off. Yani radyo kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki şeyimize doğru gidiyoruz. Ee, çok fazla bilinmeyen ee, ne diyeyim onu hiç bilmiyorum ama diğer şeyimize gidiyoruz işte yani. Arkadaşlar ben e, oraya gidince geleceğim diyecektim az kalsın. Ama arkadaşlar oranın yolunu göstereyim. Çünkü oranın yolunu bulunması birazcık zor. Ee, direkt yani hemen şöyle gideyim de. Hoparlör şuradan dönüyoruz. Sonra bir dakika buradan. Hop buradan. Hop Allah. Ne boşver. Direkt abi şuraya git. Arkadaşlar bakın buradan bu yola geçiyoruz. Hani bu yolu nereden tanıyacağınızı hemen söyleyeyim. Böyle arkadaşlar denizin üstünde olan bir yol var. O yol. Yani böyle bir yol var. Denizin üstünde olan bir yol var arkadaşlar. Bu yola giriyorsunuz ve arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada gözleri e, bu uçaklar var. Hemen şunları bir tanesine bineyim ben. Evet çok acele oldu bu ama.
Ve arkadaşlar bunları nasıl kullanacaksınız onu da size hemen göstereyim. Arkadaşlar buna bindiğinizde şey, bunu aşağı full yapıp bunu da ileri kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Şu şey bunun hızını arttırıyor. Bu şey de onu havaya kaldırıyor arkadaşlar. Havaya kalktıktan sonra bıraktığınızda bu dümdüz gidecektir. Mesela şimdi nasıl ineceksiniz arkadaşlar onu da göstereceğim şimdi. Şimdi size böyle birazcık bir gidelim. Vur şunu yine kapat. Geç kapat. Tamam. Lan açtım yanlışlıkla. Radyo. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela bir hızlı, yani gayet hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an hedefimize çok hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. Yani gayet hızlı. Bunu arkadaşlar nasıl indireceksiniz onu göstereyim şimdi size. Arkadaşlar bunun ikisini de aynı anda indirdiğinizde bunu da böyle yapıyorsunuz. Hadi sonra böyle. Hatta ben müsait olmayan bir alanda yaptım bunu arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz. Mesela diyelim benim gibi çakılıyor. Ne yapın arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle kalkınca üstüne doğru girin. Tabii bu pervanesi sıkıştı arkadaşlar. Hem pervanesi sıkışmazsa arkadaşlar böyle yapın. Bu zaten hafif olduğu için gelecektir. Ve geldi. Bunu da düzenleyebilirsiniz. Önden şuradan şöyle şuraları itebilirsiniz. İşte yapabilirsiniz arkadaşlar ötür şeyler. Şimdi, şimdi sıradaki diğer şeyimize geçelim. Orada orası da galiba şuralarda bir yerdeydi. Yani orada arkadaşlar ben hemen şuradan bir araba satın alayım. Hop. Evet arkadaşlar buradan bir araba satın alayım ben. Lan bu ne? Bu iki, tamam geç. Evet buradan arabamızı satın alalım. Q. Bu arada
Buğra kumanda nerede kaç?
arkadaşlar şimdi buradan ben yanlışlıkla daha demin arabayı almadım. Geç bunu burada, reklamları geç. Dur. Şimdi arkadaşlar buradan buna pardon. Bunu alıyorsunuz bak. Buradan buna diyorsunuz. Equip. Şimdi buradan da kendi evimize gidelim. Kendi bizim kendi evimiz ee, nerede? Hem arkadaşlar o arabayı da almış oluruz. Gayet iyi olur. Ha. Evet, direkt yani buradan o yola gidebiliriz ama ben o yola direkt hemen gitmeyeyim. Neyse, şimdi arkadaşlar eve gidince geleceğim.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arabamız gördüğünüz gibi arkadaşlar orada böyle bir tane bu arabayı aldım arkadaşlar buraya gelmek için. Şimdi arkadaşlar bir de oraya gideceğiz. Şu an o tanklı olan yere. Ay yanlışlıkla söyledim ya. Tank var arkadaşlar sıradaki şeyimiz. De arkadaşlar bizim yolumuz şurası. Oraya gideceğiz. Direkt abi hemen biniyorum. Arkadaşlar oraya gidince ben tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi geldim ama e, arkadaşlar oradaki adam silahı var ve bana sataşıyor. Canım dolsun. Arkadaşlar onu öldürüp alacağız arkadaşlar. Canım hemen dolur zaten. Evet, ben canım dolunca geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin ben öldüm. Şimdi ise tekrardan oraya gideceğiz. Oraya gidince tekrar arkadaşlar geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi oraya geldim. Ee, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Lan bin. Bin. Şimdi neredesin sen? Heh. Daha ateş ediyordum ya. Heh. Evet arkadaşlar tankımızı da aldık. Bence gayet güzel bir tank ama hani şey yani alması zor, ölme riski var. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.